Çocuklar ne yapıyorsunuz? Niye canınız sıkkın?
Hiçbir şey yapamıyoruz ki, çok sıkılıyoruz.
Aa, neden? Bir oyun bulamadınız mı?
Yok, oyun da bulamadık.
Aa.
Canımız pamuk şeker çekiyor.
O zaman ben size bir sürpriz yapayım mı? Bakın. <laughs> Burada pamuk şeker. Elif bak pamuk şeker. Hadi gel. Bir tanesini sen al.
Hadi gel.
Bir tanesini Seçil'e. Hangisini istiyorsun? Bir tanesini Öykü'ye. Aa, Arda'ya yok.
Bana?
Çocuklar ne yapacağız? Arda sana almamışım.
İstiyorum.
Ne yapacağız? Yok ama 3 tane almışım ben.
O zaman o benim olsun.
Ama onu Öykü'ye verdim.
O benim olsun. Hayır ya. Hayır Arda.
Hayır ama hayır hayır Arda ne yapıyorsun Arda? Öykü. Aa, aldı elinden. Hayır ver Arda yapma. Eyvah eyvah kavga çıkacak.
Arda ama Öykü'nün. Pamuk şekerini ver.
Ama Arda sana almamışız, ne yapacağız? Öykü. Tamam kızım üzülme, ben şimdi bulacağım bir tane daha. Arda ama ben onu Öykü'ye almıştım. Seni unutmuşum Arda'cığım. Ben senin burada olduğunu.
Anne.
Efendim. Elif'i almışım, ben seni unuttum. Ne yapacağız?
Hı.
Hadi ver onu sen. Öykü'ye verelim, paylaşırsınız tamam mı?
Anne.
Ama Arda da çok mutsuz oldu. Öykü de ne yapsak acaba? Eyvah eyvah. Bu çocukları mutlu edelim derken iyice mutsuz oldular. Efendim Elif. Tamam açacağım anneciğim. Ama bak Arda küstü. Gel gel Arda. Ne yapalım? Sen yeşil seviyor muydun?
O onun olsun, bana bir tane daha alalım.
Ama ben almadım başka. Ne yapacağız? Öykü şimdi sana versem Arda mutsuz olacak. Arda'ya versem sen mutsuz olacaksın. Ne yapacağız kızım? Eyvah eyvah niye böyle oldu? Seçil hadi sen iyisin gene. <laughs> Senin var, sen mutlusun. Aç bari sen ye.
Evet, ben çok
Ne yapacağız? Arda ne yapalım?
Bilmiyorum.
Size paylaştırayım mı ben?
Hayır, ben bütün istiyorum.
Sana paylaştırayım Öykü seninkini.
Hayır, teşekkür ederim.
Sen de mi bütün istiyorsun? Ha? Ay ne yapacağız? Sen al bakalım şunu da bir çözümünü bulacağız artık. Eyvah eyvah bu niye böyle oldu? Arda tamam dur dur bekle. Tamam tamam Arda ben sana şaka yaptım, sana da almıştım bak.
Yes.
<laughs> Hadi bakalım mutlu oldun mu?
Evet.
Siz mutlu oldunuz mu?
Evet.
Afiyet olsun o zaman size. Hadi güzel güzel artık mutlu mutlu oynarsınız tamam mı çocuklar?
Evet.
Efendim bak Elif de kopartmış yiyor bile. Hadi bakalım afiyet olsun size. Hadi güzel güzel oynayın tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Elif <laughs> gördün mü hemen? Bak size sürpriz. Bir tanesi abinin, bir tanesi senin. Gel bakalım. Geç otur.
Bir tanesi örümcek adamlı, bir tanesi prensesli. Tabii ki prensesli olan Elif'in. Aa, al bakalım. Sana prensesli olan, abiye de örümcek adamlı. Bunu da abiye ver. Abiye ver. Aferin Elif'e. Abi de içecek. Gel bakalım böyle Elif. Gel. Heh, biz de sallayalım. Abi gibi biz de sallayalım. Gel böyle.
De.
Ama bu çok tatlı değil mi Elif? Sen bunu çok mu seviyorsun? Elif? Ha, abi açıyor. Biz de açalım. Önce sallayalım. Hadi salla. Salla bakayım sen de. Hadi salla milkshake'ini. Anneciğim önce açmadan önce sallayacağız. Salla. Salla bir tane. Elif. Böyle böyle böyle. Hadi sen de böyle böyle salla. Salla anneciğim. Aferin sana. Aferin. Tamam, o yeterince sallandı bence. Hadi bakalım. Açalım şimdi. Aa, gel buraya gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Döne döne mi içeceksin Elif? <laughs> Afiyet olsun Elif. Güzel mi anneciğim? Güzel mi? O zaman sana afiyet olsun Elif. Hadi malzemeyi aldın gidiyorsun. Hadi bay bay. Bay bay. Vur Elif vur, öldür onu. Bak her yerde var, baksana. Elif bak arkanda da var. Elif arkanda var. Bunu öldür, baksana kocaman. Vur vur anneciğim. Vur kafasına. Daha sert vur, daha sert. Ay çok iğrenç Elif kıpırdıyor. Elif bunu da öldür. Bunu da öldür bak kocaman. Hadi anneciğim vur kafasına. Bunu Elif bak kıpırdıyor. Ay inanmıyorum. Vur anneciğim. Ay çok iğrenç, çok kötü. Daha sert vur anneciğim. Çok kibar vuruyorsun. Ama ölmez ki öyle. Vur. Kafasına vur. Evet. Bak böyle böyle. Böyle böyle vur anneciğim. Vur. Ay o öldü galiba. Aa inanmıyorum. Burada da var Elif. Gel gel. Bak Elif. İnanmıyorum. Elif baksana kocaman. Hem de siyah. Vur anneciğim vur. Vur kafasına. Vur. Ölsün. Daha sert vur Elif. Çok kibar vuruyorsun anneciğim. Ölmeyecek o. Aa öldü galiba. Aa inanmıyorum. Burada da var Elif. İnanmıyorum. Burada da var. Her yerde böcek var. Ay çok iğrençler ya. Anneciğim ne yapacağız bunları? Bak orada da var. Vur ona da ölsün. Hadi öldür onu. Vur. Vur kafasına.
Aferin, aferin Elif. Hiç korkmuyorsun ya. Aferin sana, bravo. Elif şimdi öldürdüklerimizi bu kovamıza toplayalım, tamam mı anneciğim? Hadi gel. Hadi gel kovamıza toplayalım. Gel. Hadi alalım hepsini. Hayır, küreye koymayacağız. Bak böyle alalım. Alamıyoruz. Ay çok iğrenç ya Elif. Gel. Gel topla anneciğim. Hadi bunları da içine at. At anneciğim. Öldü zaten onlar. Al bunu içine at hadi. Hadi gel. At içine. At. Aferin sana. Toparlayalım anneciğim. Hadi gel. Aa, buradakini de alalım. Buradakini de. Bu ölmemiş galiba. Buna tekrar vur. Vur anneciğim. Aferin. Hadi at onu da kovaya. Aferin. Gel bunu da alalım. Bunları da bak, iki tane var orada. Onları da al. Hadi koy. Kovamızın içine koyalım. Sonra bunları çöpe atalım. Hadi gel. Koy anneciğim kovaya. Aferin. Bunu da al. Evet, oradakini de al. Al oradakini de. Getir. Getir anneciğim. Aferin ya. Sen hiç korkmuyorsun. Getir. Bunu da al. Ay baksana ya, çok iğrenç. Aferin ya, çok cesaretlisin. Hiç korkmuyorsun. Aferin, bitti.